Continue diyelim. Evet, en son bunu bitirdik. Aa, bunlar neymiş lan? Ha, sırasıyla hepsini indireceğiz mi? on beş bin veriyor, on beş, on beş, on bin. İlk bununla başlayalım ya. Hadi bismillah. Şu olsun ya. Sharpshooter. Ya.
They should give you a good line of sight on any hostiles.
Sounds like a piece of cake, except for the range, and with no spotter.
Abi çok kasıyor ya.
I'm confident you won't miss. It's one of the reasons we picked you.
Tamam, kimse yok.
No pressure then.
Let me know when you've reached the first O P.
Roger that.
Koşalım abi.
Raven out.
Abi en düşük grafikte oynuyorum ama ya. Yapma ya. Tab. Ne oldu? M. Open the map. Tam buradayız. Bu üçünü de indireceğiz dostlar. Hatta dördünü amına koyayım. Yaparız amına koyayım, yaparız. Biz nelere gördük amına koyayım. Drone bile gördük yani. Bu arada Raven hızlıymış ha. Seeker daha yavaştı biraz. Ne oluyor ya? Tam biliyorum oğlum. Evet, geldiler. Şimdi bu sefer daha dikkatli dostlar. Ne diyor? Arkasına geçip indir diyor işte. Yapabilir miyiz lan? V neymiş? Amına kodumu ibnesi seni. Bu kadar. Yavşak. <laughs> Lan lan lan. Evet, loot şeyde de vardı. İlk oyunda da vardı. O diğeri nerede indirdiğimiz ha?
Güzel güzel. Mermi kullanmadan hallettik. Tırstım ha burada. Oğlum. Burada bir şey çıkabilir ama. Vallahi özlemişim dostlar bu oyunu ya. Oğlum bir şey oluyor. Vallahi bir şey oluyor. Left shift koş diyor. Nereye koşayım amına koyayım? Ecelime mi koşayım? Ya onu biliyoruz. Lan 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 lan. Şimdi bu burada ya. Bunu böyle yapsak. Orada da varlar değil mi? Şimdi bakalım bir dakika dur. Kimse yok. Tam onu sniper'la indireceğiz. Sniper diyorum. Nereye bakıyorsun lan sen? Görme beni. Görme beni. Görme beni. Lütfen görme. Çok güzel. Hadi bismillah. Amına kodumun ibnesi seni.
Control, this is Raven with a sit rep.
Evet.
Roger, Raven. Go ahead.
I'm heading to the O P overlooking the port.
Çok güzel diyor. Git diyor. Devam et diyor.
Good. We just received some fresh intel on Zaza.
Çok güzel. Bunu da indirdim.
He may be conducting both.
Do you have anything on the supplier's E T A?
Loot'unu alayım şunun da dur.
Negative. But one of the locals may have more info. Look for a hostile stationed near one of the comms relays.
O iki taneler.
I'm sure they've heard the chatter.
I probably won't be asking them nicely.
Aynı hata yapma.
How you do it is up to you.
Şurada biri var. Şeyler varmış. Şimdi başka? Aa orada biri var. Hepsini işaretlemem lazım arkadaşlar. İşaretledi. O kaç. Şuraya gideceğiz belli ki. Şimdi burayı... Tamam. Niye biz tekiz ya abi? Niye yani? Şurada biri var diyor. Radyo. Tamam. Abi şu ikisini inşallah tam kafadan vurur ikisini de. Hadi. Uy.
Gel gel.
Locate the shooter!
Uf, ne koydun lan orada kafaya.
Out! H Q, this is India Hotel. Engaging hostile. Clear.
Buradan gelecekler abi.
Copy. Form up and engage. Out.
Ne dedim? Bu sefer ölmem abi. Kolay kolay ölmem. Sen silah ne alayım amına koyayım. Lan geldi. Çabuk lan çabuk. Ha? Yine sıkıyorlar abi. Nereden sıkıyor? Bu kadar mı koruyorsunuz lan? Aa orada. Baba piçe bak. Sen amına koydun şimdi dur. Bu kadar mısınız lan? He? Ne oldu? Kafanı delerim senin. İbne seni. Bunlar kolay lokma dostlar. Ben ilk ilk oyundan evet konuşsun da bir.
Control. I found intel on the officer. Looks like that weapon deal is imminent.
Then you'd better get set up at the O P.
Bence bunlar bu kadar değil. Bence net değiller abi, net. Aa buraya girdik. Şunu açsana lan. Şu kutuyu açalım da kutuda ne var oynayalım amına koyayım. <laughs> Evet yok burada da. Abi cephane mephane verin lan. Aa şu kutularda güzel bir şey vardır ben. Lan beş altı kişi mi koruyorsunuz lan burayı? Reziller. Kaydettiyse sıkıntı abi. Resmen bu kadar beş altı kişi koruyor lan. Evet at koşturur gibi koşturuyoruz dostum. <laughs> Şuraya bir bakayım. Evet şu an iyiyiz yani.
Evet, burada ne varmış? Aha, bilgisayar var. Hack. Hack yok. Abi hiçbir şey mi yok? Heh, C dört veriyor. Ya güzel, doldurduk bari. Şu kutuyu da aç. Açmıyor. Aa, bir şey var orada. Şunları da al. Şimdi nerede kalmıştık? Bir dakika. Heh, bunları topluyorduk. Bu arada bununla devam edelim ya. Heh. Şimdi bir dakika. Abi radyo madyo diyordu. Onlar nerede ya? Oha, çok yoruldu. Tamam, dinlen biraz, dinlen. Şimdi buraya girelim. Heh. Oo, burada güzel şeyler var gibi. Bir bok yok amına koyayım. Allah'ın cimrileri. Evet, şurada birini indirmiştim. Ha, duruyor bak bu. Lootla abi. Oğlum lootlasana. Aha, bir dakika. Ben buraya girdim mi? Evet, barrels. Variller diyor. Aha. Aha abi buldum işte. Şükür ya. Tamam geldik, hadi geldik. Evet, kafasını indirdiklerim burada. Rastgele ateş edek amına koyayım. Yoksa loot vermiyor. Uf, kafası ezilmiş adamın ya. Evet, bu neymiş? Bunu alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Ha, radyo burada dostlar. Evet bakın. Hoppala. Come on. <laughs> Evet, bu neymiş? Şey, kimyasal madde herhalde. Patlayıcı madde gibi bir şey dostlar. Oğlum biz buraya giriyoruz da bizi İnşallah patates etmezler ya. Hocam selamün aleyküm. Kimse var mı?
Ha? Yaparız amına koyayım ya. Evet. Neyse dostlar, bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani aksiyon dolu görevler var yine belli yani. Uğraştıracaklar bizi. Neyse. Hepiniz Evet, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bakalım dostlar daha neler olacak göreceğiz hep birlikte. Yani aksiyon dolu bölümler bizi bekliyor belli yani. Bakalım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Sniper Ghost Warrior Contracts ikinin bölümlerinde görüşmek üzere. <laughs>